Evet, burada arkadaşlar dış açıortay uzunluğunu veren e, şurada gördüğünüz formülün ispatını vermeye çalışacağız. Hatırlarsanız daha evvelki videolarımızda iç açıortay uzunluğunun ispatını yapmıştık. Orada Stewart teoreminden faydalanmıştık. E, o formülü kullanarak dış açıortay uzunluğunu da ispatlayabiliyoruz. Şimdi şuradaki kırmızı çizgimizi yine çizdik. Bu iki üçgenin birbirine eş olduğunu e, açı kenar açı eşliğini kullanarak söyleyebiliyoruz. Burada dış açıortayımız N harfiyle gösterdiğimiz uzunluk. Şu anda büyük üçgenin, şuraya E harfi yazalım isterseniz, büyük üçgenimizin yani B E D üçgenimizin iç açıortayı olmuş oldu. Yani ben iç açıortay uzunluğunu büyük üçgende hesaplayabilirsem A B C üçgeninin de dış açıortay uzunluğunu bulmuş olacağım. İç açıortay formülünü hatırlayalım. E, açıortayımızı çizdik. E, iki tane yan kolumuz var. Birisi x artı a, birisi x. Bunların çarpımından tabandaki parçaların çarpımını çıkardığımız zaman bize e, iç açıortay uzunluğunun karesini veriyordu. Yani n kare eşittir yan parçalar x çarpı x artı a eksi tabandaki parçalar b çarpı c. Şimdi bu bulduğumuz e, ifadede her iki tarafı karekök içerisine aldığımızda n uzunluğunun e, n eşit olduğunu göstermiş oluyoruz. Kolayca iç açıortay uzunluğunu bilen birisi için e, ispat zor olmayacaktır arkadaşlar.